Kıymetli öğrencilerimiz, değerli öğretmenlerimiz, jandarmamız, orman teşkilatımızın çok kıymetli mensupları, burada bulunan ilimizdeki çalışma arkadaşlarımız, kaymakamlarımız, vali yardımcımız, rektör yardımcımız, komutanlarımız, müdürlerimiz, belediye başkanlarımız bir araya geldik. Bütün Türkiye'de şu anda bütün illerde bu etkinlik yapılıyor. Neden yapıldığını anlatacağım. Tarım Orman Bakanımız da şu anda İzmir'de bu etkinliğe katılıyor. Biz de içinde bulunduğumuz ormanlık alanda bir farkındalık etkinliği gerçekleştiriyoruz. Öncelikle ormanın, ağacın ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Ağaç olmazsa, orman olmazsa çölleşen bir dünyada hayat da olmazdı. Çocuklar, beni dinlemeyecekseniz konuşmayı bitiriyorum. Çok kısa konuşacağım. Sizin için. Biz büyükler siz kadar bilmiyoruz bu duyarlılık noktasında siz daha iyisiniz. Ağaca, yeşile, çevreye olan duyarlılığınız çok daha yüksek. Ve bu etkinlikler de aslında genç kuşaklara, çocuklarımıza bu konudaki sevgiyi, aşkı, yeşile olan bağlılığı ve çevreye olan saygıyı daha da arttırmaya yönelik bir bilgilendirme, farkındalık çalışması. İnşallah bu çalışmalar amacına ulaşacak. Damlaya damlaya büyük havuzları dolduracağız böylece. Yani ağacı sevmek, bir fidan dikmek ve korumak. Şimdi burada bir etkinlik içinde bulunuyoruz. Etkinliğimizde bize Orman Teşkilatımızın çalışanları bilgilendirme yapacaklar. Ne yapacağımızı anlatacaklar. Bizi buraya topladılar. Herhalde söyleyecekler ne yapacağımızı, değil mi? Bir alkışlayalım onları. Ormancılarımız, orman çalışanları fedakar insanlar. Bir kere iki şey yapıyorlar. Bir, fidan dikiyorlar, ormanları oluşturuyorlar, ağaçlandırıyorlar ülkemizi. İkincisi de yangınları söndürüyorlar. Yangınla mücadele konusunda Türkiye'miz çok büyük mesafeler aldı. Çok fazla yangınımız oluyor gibi gözüküyor. Evet, sayıca çok fazla ama çok iyi müdahale ediyoruz. Gerçek manada başarılı sonuçlar alıyoruz. Hiç orman yanmasın, hiç ağaç yanmasın dersek işte bize görev düşüyor. Yani vatandaşlara, büyüklere, küçüklere, herkese ateşten uzak duracağız. Ormana, ağaca ateşle yaklaşmayacağız, onları koruyacağız. Bir. İkincisi de temiz tutacağız. Piknik alanları, ormanlık alanlardaki pikniklerin sonunda nasıl terk edilmiş olarak çöplerle dolu olarak bırakılıyor? Bu bizim ülkemizin ayıbı.
En çok buna dikkat edelim. Çocuklar, gittiğimiz piknikte, gezmede hiçbir yerde çöpümüzü bırakmayalım. Birinci madde bu. İkinci madde, ateşten uzak duralım. Üçüncüsü, mutlaka fidan dikelim. Etkinliğimiz hayırlı olsun. Sizleri seviyoruz. Genç kuşaklarımıza güveniyoruz. Yasaklama kararını da geçen yıl baktım ben. Haziran'da almışız.
Öyleydi, evet.
Şeyleri ayrı tutuyoruz. İşletme olan.
Yer yeri.